Bülbül kalktı, baykuş konmuş, gel hele, gel hele, gel hele, gel hele, gel hele.
Var ol.
Ben ağayım, ben ağayım, ben paşayım da dikenler. Kapıları kilitlemişler de gel hele, gel hele, gel hele, gel hele. Ben ağayım, ben paşayım da dikenler. Kapıları kilitlemişler de gel hele. Gelenlerden dudu dilim, gel hele. Ah bir ev burada, bir ev karşıda kalmış. Hele bakın komşular bizim eve ne olmuş. Kırk senelik, kırk senelik ağaç kurumuş kalmış. Bizim köyler tanınmıyor.